Yani haberimiz olsaydı gelmenize gerek kalmazdı. Bizimle ilgili bir hata değil sonuçta.
Yok estağfurullah. Hata değil zaten ya. Usulde bir, uygulamada bir problem, bir hata olmuş.
Ne oluyor ya?
Ama düzelteceğiz. Bir sıkıntı yok. Yani ben arkadaş alıp götüreceğim işte.
Pardon, kimi alıyorsunuz tam olarak? Ben anlayamadım.
Klinik şefimiz.
Nilüfer ben, merhaba. Siz kimsiniz?
Ömer Atakan, Cumhuriyet Savcısı.
Ha. Tamam, peki buyurun, dinliyorum sizi.
Sabah bir arkadaşı getirmişler buraya da Kuzey Saklı.
Evet, sosyal hizmetleri de arkanıza aldığınıza göre durum epey ciddi sanırım. Buyurun.
Aslında ortada öyle ciddi bir problem yok. Bir yanlış anlaşılma var. Yani bizim polis arkadaşları bir şekilde kandırmış, çocuk çok iyi rol yapıyor. Onlar da işte bize getireceklerini size getirmişler. Durum bu.
Tamam, tamam, tamam. Öyleyse sorun yok. Zaten biz de tam onun durumunu...
Bir saniye, bir saniye. Ee, buraya yanlışlıkla getirildi derken birazcık konuyu açar mısınız rica etsem?
Tabii polis arkadaşları kandırmış. Böyle hani hasta gibi. Yani çocuğun hasta olduğu yok. Hasta davranış bozukluğu var bunda.
Ha, bir teşhisiniz var yani, şahane.
Teşhis değil, tecrübe. Daha önce epey bir suç işlemiş, denetimli serbestlikle de bırakılmış kendisi. Ama şimdi kaçacak yeri yok, onu alıp götüreceğim.
Ee, peki e, anlayamadığım bir şey var. Ee, şimdi siz eğer Kuzey'i birebir de buraya almaya geldiyseniz onu çok yakinen tanıyor olmalısınız, değil mi?
Yok, hiç tanımıyorum. Daha önce hiç görmedim kendisi ama ben böyle tipleri çok iyi tanırım.
Anladım. Ee, nasıl oluyor böyle tipler, pardon?
Ben size galiba gerekli açıklamayı yaptım hanımefendi. Daha da fazla uzatıp birbirimizin vaktini almaya gerek yok diye düşünüyorum.
Yok ama hayır, ben e, istediğim cevabı alamadım henüz sizden. Yani koskoca Cumhuriyet Savcısının bu çocuğu almak için buraya kadar gelmesindeki sebebi, yani altında yatan gerçek sebebi merak ediyorum. Bana biraz böyle kişisel gibi geldi.
Benim ne kişisel bir sebebim, hiçbir kişisel sebebim falan yok benim. Olayı kişiselleştiren sizsiniz. Hah, beyimiz de geldi işte bakın buyurun. Al canım, al arkadaş, al, al arkadaşı, al. Ne oluyor ya? Bıraksanıza!
Bir saniye, bir saniye. Alamazsınız. Hayır bir dakika, alamazsınız.
Ne demek alamazsınız ya?
Basbayağı alamazsınız demek, alamazsınız demek. Hiçbir yere gitmiyor.
Götür abicim sen.
Bir saniye, hiçbir yere gitmiyor. Henüz.
Ben size galiba anlatamadım mevzuyu. Anlamadığınızı anlamıyorum ki.
Hayır, siz kendinizi gayet doğru ifade ettiniz. Ben de sizi anladım. Çocuğun suçlarını sıraladınız. Ben de aldım, kabul ettim ki bu sizin alanınız, saygı duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bunların hepsi bizim teşhis ve tedavimiz için bize çok faydalı bilgiler. Ama siz kendi gözetiminiz altında bu çocuğun bir atak geçirmesini daha göze alıyorsanız bu başka. Çünkü ben baskı altında onun ne yapacağını bilemem.
Ya bu çocuğun tedavi edilecek bir şeyi yok. Yani hasta falan değil bu ya.
Ona siz değil ben karar veririm.
Ya adam kamu malına zarar vermiş. Adamın camın çerçevesini indirmiş. Ya suçun müptelası bu adam. Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz?
Sizin de anlamadığınız tam olarak bu. Adam değil, çocuk. Anlatabiliyor muyum?
Eğer hastaysa bu saydıklarınızın hiçbirinin ne vicdanen ne kanunen hiçbir hükmü yok. Bakın Sayın Savcım, ben size bir özet geçeyim, belki ben anlatamıyorum yani. Sizde değil sorun, belki de bendedir ben anlatamadığım için. Bakın bu çocuk çevreye zarar vermiş olabilir. Ama sanrılar görüyor. Yani hayali insanlar, sesler, anlatabiliyor muyum? Bu da onu hasta şüphelisi yapıyor. Eğer hastaysa cezai ehliyeti kalmaz. Onu burada alır tedavi ederiz. Ama eğer hasta değilse alırsınız götürürsünüz. Yargı karşısına çıkarırsınız. Suçluysa da ıslah evine gönderirsiniz. Bu kadar basit.
Di. Basitti. Siz böyle devreye girmeden önce çok basitti.
Siz bizi devreye soktunuz.
Ben devreye...
Siz getirdiniz bu çocuğu buraya.
Ben değil hanımefendi. Usule uygun davranmayan bu polis arkadaşlar. Çocuk rol yapmış ya. Psikoz krizi rolü yapmış bunlara.
Psikoz krizi değil, psikotik atak.
Aman neyse ne. Ya benim daha fazla harcayacak vaktim yok. İşi zorlaştırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz siz ya.
Diyelim ki çocuğu aldınız götürdünüz. Sizin gözetiminiz altındayken ki doktoru muayene olmalı demiş olmasına rağmen. Sizin gözetiminiz altında bir başkasına ya da kendisine zarar verirse siz ne yapacaksınız? Sayın savcım, bu sorumluluğu alabilecek misiniz? Siz, değil mi? Anlayışınız için teşekkür ederim.
Bir gün veriyorum size. Yapın bakalım muayenenizi. yirmi dört saat içinde tek bir suç işlerse sorumlusu sizsiniz.
Demirden korksaydık trene binmezdik. Nimet, boş odayı alalım. Muayeneye geleceğim birazdan.
Gerçekten mi ya? Sırası mıydı şimdi hocam?
Ben bir şey yapmadım. Uyardım sadece. Kendi karar verdi. Kolay gelsin. Hasan abi.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Senin sarmaları hazırladım. Bak son tabak kaldı.
Ay yaşa.
Abi sarmalar buranın da ama...
Ha, e, hiç önemi yok. Siz hanımefendiye verin, ben yemesem de olur.
Yok olmaz öyle şey, siz verin.
Tamamdır.
Hasan abi ben o zaman bir yarım çorba alayım. Bir de çoban salata, soğanlı sumaklı.
Derhal hocam.
Bir de belki sonra.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oha. Herif aşırı yakışıklı ya. Resmen yıkılıyor. Bakışları sert. Ama romantik bence bu adam. Hatta böyle kırılgan bir kalbi var. Ay ya, kıyamam. Nilüfer, bu adama aşık olur musun? Lütfen. Lütfen ya, lütfen.
Asla. Ay sağ olasın.
Oha, adam sana bakıyor. Şu paspal tipinle bile beğendi seni. Bak bu fırsatı kaçıramayız, duydun mu beni? Adam ayaklandı, bak buraya gel. Adam sana ne derse evet diyorsun, tamam mı? Evet, evet, evet.
Ee, buranın porsiyonları epey büyükmüş. Paylaşalım mı?
Evet.
Hayır.
Kızım salak mısın sen?
Yok yani asla hayır diyemem bu teklife.
Evet. Canım bakar mısın?
Buyurun.
Ee, şuradan benim servisimi de yemekleri getirirsen. Ha bir de tuz.
Hemen.
Var mı başka isteğimiz?
Yok. Hayır yok. Ama olursa kendim söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Kızım, adam centilmen, biraz kibar olsana. Ya adam taş gibi taş. Nilüfer. Nilüfer ben kime diyorum ya? Hey, alo Nilüfer.
Yeter.
Tamam.
Yok.
Ha. Pardon.
Gerçekten salaksın.
İlk defa görüyorum sizi burada.
İlk defa geliyorum çünkü.
Hı hı. Biliyorum. Ben her akşam burada yemek yiyorum çünkü.
Öyleymiş evet biliyorum.
Nasıl?
Ben İstanbul'a yeni taşındım. Doğru düzgün de yerleşemedim zaten daha. Her akşam böyle yok pide, lahmacun, pizza, kebap filan derken bugün canıma tak etti.
Hı hı.
Sibel'e sordum.
Hmm, tabii. Sibel.
Sibel. O da dedi ki çok güzel bir lokanta var. Ee, sizden de bahsetti. Her akşam orada yer dedi. Ben de ah tamam güzel dedim. Nilüfer Hanım'ı görürüm hem de bir çorba içerim.
Beni niye görmek istediniz?
Zeytin dalı. Yani uzatmak için. Barışmak mahiyetinde.
Hı. Sarma uzattınız siz de.
No, o da bir asma yaprağı sonuçta.
Peki.
Ya bugün sert bir tanışma oldu. Biraz da benim kabahatim. Ben yani kendimi doğru ifade edemediğimi düşünüyorum. Sonuçta biz sizinle birlikte çalışacağız. Yani yollarımız hep kesişecek. Yani çalışmak başka, çatışmak başka. Zaten aynı işi yapıyoruz. Tabii ayrı işler de yapıyoruz ama yani sonuçta bir aramızda böyle bir çizgi var. Ne bileyim e, yani herkes o çizgiyi... E, bravo, sınır.
Sınır.
Ben de o kelimeyi arıyordum. Yani sınırımızı bilirsek bence bir problem yaşamayız. Yani mesela benim sınırım, yani görevim şüphelileri yargı karşısına çıkarmak. Sizin sınırınız işte teşhis, tedavi. Tabii kişi hastaysa.
Yalnız yine aynı şeye başlayacaksak hiç ben...
Yok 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 ben hiç yanlış anlamayın beni. Ben o anlamda demedim. Yani bizimki bir iletişim kazası oldu. Yani ilk iş kazası diyelim bu Kuzey'in başımıza açtığı. Zamanla siz de beni anlayacaksınız zaten. Çocuk çok zeki ama manipülatör. Yani şimdi böyle böyle başlar, sonra büyür. Yani zamanında önlem alınmazsa çete lideri olarak çıkar karşına yıllar sonra. O yüzden bunu alacaksın, içeri atacaksın. Bunların yeri ıslah evi. Evet, içerisi zordur ama o zoru aşarsa adam olur. Adam gibi çıkar yani. Hem ne demiş sizin Freud adalet hakkında? Yeter ki adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Bugün de o serseri kıyameti kopardı. Ya kısacası evet sert başladık ama böyle gitmek zorunda değil. Önemli olan süreç. Ben böyle bir ortak bir yol bulabileceğimizi düşünüyorum. Bence bu sefer kendimi doğru ifade edebildim.
Ay yok, ben sizi zaten başta da anlamıştım. Gayet de iyi anlamıştım ama baktım siz anlatıyorsunuz dedim. Bölmeyeyim. Ee, yani afili sözler bunlar. Yani herkes sınırlarını bilmeli falan. Talihsiz bir şekilde büyük sözlerle başladık maalesef. Ve genelde böyle ahkam kesen, keskin sözcüklerle başlayan cümlelerin sonu genelde hep benim kurallarıma göre oynayacaksınla biter.
Hayır hayır şimdi ben...
E şimdi bakın siz sınırlar dediniz. Sınırlar, bu hayatta herkes kendi sınırlarını belirlemek ister. Bu sınırlara herkes uysun ister, saygı duyulsun ister, uyulsun ister bir kere her şeyden önce. Ama e, konu karşısındakinin sınırlarına gelince maalesef aynı saygıyı göstermez.
Kendi doğrularını, kurallarını, öfkesini, hatta kibirini alır, o sınırların üzerine böyle döker. Şimdi siz aynen bu şekilde benim sınırlarımı yok etmeye çalışıyorsunuz.
Siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Yok, ben sizi gayet iyi anlıyorum. Ama siz illa benim sınırlarımı zorlamak istiyorsanız eğer, benim sınırlarım sizin o çok laf yapan ağzınızdan dökülen sözcüklerle silinmeyecek kadar derin ve keskindir. Anlatabildim mi? Ben de kendime. Evet. Seansımız bitti bence. Hasan abi, bir masanın hesabını yapmazsın diye düşünüyorum.
Olur mu hocam? Sizin canınız sağ olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Usta hesabı getirir misin?
Nilüfer hocam hesabı ödedi. Afiyet olsun beyim.
Sağ ol.
Sırf bana olan inadınızdan terörist alır gibi çekip aldınız çocuğu. Katil gibi, cani gibi. Ne oldu? Ha? Mutlu musunuz? Başınız göğe erdi mi sayın savcım?
Yalnız öyle ağzınıza geleni söyleyip sonuna sayın savcım ekleyince saygı duymuş olmuyorsunuz.
Tamam, o zaman bir dahaki sefere sona saklamam, başa eklerim. Hatta şimdi ekleyeyim istiyorsanız. Sayın savcım, yüksek müsaadenizle sırf bana olan inadınızdan bir gencin hayatını karartmak üzeresiniz. Farkında mısınız ya?
Bakın doktor hanım, meselenin sizinle hiçbir ilgisi alakası yok. Ama kurcalamak istiyorsanız başından beri benimle uğraşan sizsiniz.
Benim Kuzey'le alakalı bir teşhisim yok.
Ya ne demek yok? Ben size bir gün vermedim mi? Verdim. Bu çocuk sapasağlam. İfadesini aldık. Ayrıca başvurumuzu yaptık. Hakim tutuklama kararı çıkardı. Ben ne yapayım? Yani varsa bir hikayeniz yazarsınız rapora. Biz de ekleriz dosyasına. Şimdi çıkar mısınız lütfen?
Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Sizin kayıp diye baktığınız o çocukları kazanmaya çalışıyorum ben. Öyle üzerini bir kalemle çizip ondan sonra o kalemi kırmıyorum.
Siz o çocuğun dosyasına dikkatle bakmadınız herhalde.
Ben gözlerine baktım o çocuğun, sadece dosyasına değil. Ama siz dosyasına bakmışsınız ve sadece işinize gelen kısımları görmüşsünüz belli ki. Yoksa o çocuğun liseyi Türkiye'de derece yaparak kazandığını görürdünüz. O çocuk oraya ait değil. O çocuk suçlu değil.
Suça sürüklenmiş olabilir ama suçlu değil. Onun altında bir sebep var ve ben bunu bulacağım. Siz de bana yardım edeceksiniz. Kuzey. Ne oldu? İyi misin?
Hanımefendi temas yasak.
İyi misin? Bana bak.
Hanımefendi yerinize oturur musunuz rica etsem?
Bir, bir saniye bir durur musun?
Hanımefendi rica ediyorum.
Kuzey bir bana bak.
Hanımefendi temas yasak.
Bana bak. Bana bak. Neyin var senin?
Hanımefendi yerinize oturur musunuz?
Ne oldu?
Ne olmuş çocuğa?
Hanımefendi rica ediyorum.
Bir bana bak. Bak bana.
Hanımefendi rica ediyorum.
Bende kal Kuzey, bende kal. Bana bak.
Hanımefendi lütfen yerinize oturur musunuz?
Bana bak. Ya bir dur çocuk.
Rica ediyorum. Oturun rica ediyorum. Yerinize oturur musunuz?
Bırak çocuk iyi değil.
Ne oluyor ya?
Çocuk iyi değil mi?
Ya çekil şuradan.
Görüyor musun dedim sen?
Ya çekil şuradan.
Çocuk iyi değil diyorsun.
Dur bir. Dur şurada diyorum sana. Dur.
Kuzey! Tut! Tut! Bırak çocuğu dedim sana! Bırak! Kuzey! Kuzey bırak beni! Ya bıraksana beni, ben sana demedim mi?
Ya dur tamam yeter.
Bu çocuk buraya gelmeyecek demedim mi?
Yeter. Tamam yeter. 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 Yeter.
O çocuk oraya ait değil. Onun bir derdi, bir sıkıntısı var. O her neyse ben bunu bulacağım.
Neymiş o çocuğun derdi? Hı?
Bilmem. Eğer şu an hala klinikte olsaydı bunu araştırıyor olacaktım ama maalesef.
Peki ben sana söyleyeyim ister misin o çocuğun derdinin ne olduğunu?
Lütfen buyurun.
Olay yaratmak. Olay yaratmak. Olayını yarattı. İğnesini yedi, sakinleştiricisini oturdu yerine. Bu yani olay.
Çünkü sen buna böyle inanmak istiyorsun. Ama ben o çocuğun oradan derhal, bak derhal diyorum. Oradan çıkarılmasını istiyorum, nokta.
Ya sen ne diyorsun Nilüfer Hanım ya? Ha? Nasıl konuşuyorsun sen? Emrin olur senin. Yani ben alttan almaya çalışıyorum. İyi niyetini suistimal etmeyeyim diyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum ama sen tepemize çıkıyorsun ya. Suyunu çıkardın ama artık. Nilüfer lütfen. Bak sana hanım demiyorum artık. Bey hanım açtı bizim tartışmanın konusu çünkü. Seviyesi gitti yani. Hayır bir gün ver dedim, bir gün verdik. Bekledik seni. E sonra çocuk ilaç etkisinde benim onu görmem lazım dedi. Ona da tamam dedik. Yani şimdi ne peki? Şartları zorluyorsun.
Senin derdin ne ya?
Ya benim ne derdim olacak? Sen söyle benim derdimin ne oldu? Sen Kuzey'e teşhisi koydun ya sen. Şimdi bana mı koymak istiyorsun psikiyatrist? Sen söyle neymiş acaba benim derdim?
Bu öfkeli öfkeli haller, yok efendim dik dik laflar, bıçak gibi keskin kararlar falan. Bunlar nedir ya? Sen bunların hepsini <laughs> hırs ve intikam duygusuyla yapıyorsun, farkında mısın?
<laughs> Allah. Sen çarpıtıyorsun. Bak gerçekten çarpıtıyorsun. Ben sadece kanunu kuralı uygulamaya çalışıyorum. Başka bir şey değil.
Ya ben sana kanunu çiğne mi diyorum? Bir karşındaki insanın söylediklerini önce bir duy, sonra sözlerini anla. Ama yok hayır, çünkü senin karşına konuşan herkes boş yapıyor, boş. Sana göre boş. Almışsın eline bir kılıcı, kesip biçme derdindesin. Ya sen, bunlar çocuk ya. Çocuk. Anlamak bu kadar mı zor bunu? Sen bir de çocuk mahkemelerinde çalışıyorsun ya. Empati yapmak bu kadar mı zor? Bir şeylerin altındaki nedenleri anlamaya çalışırsan kariyerinden bir şey kaybetmezsin, merak etme.
Ya yeter, gerçekten yeter ya. Bana bir kere daha aynı vaazı verme lütfen. Neymiş çocuğun annesi ölmüş. Babası anasını dövmüş. Yok gitmiş kötü not almış, öğretmeni kötüymüş. Ya sokakta kavga etmiş, dayak yemiş. E o zaman bırakalım milleti ya. Kanunu kuralı da kaldıralım. Ha? Sokakta millet birbirini öldürsün.
Ben sana bunu mu diyorum? Ilımlı yaklaşabilirsin diyorum biraz daha.
Ya ne yılınmasından bahsediyorsun sen? Senin o pembe gözlüklerle baktığın dünyadaki gibi değil olaylar. Nilüfer Hanım bak ben sana söyleyeyim. O pişmanlıkla serbest bıraktıklarınız, o denetimli serbestlikler var ya, o madde etkisine çocukları bırakmalar falan. İşte onlar ne oluyor biliyor musun? O çocuklar, senin çocuk dediğin, o suçlular milletin hayatını karartıyor, ocağını söndürüyor. Senin haberin var mı?
Yavaş gider misin?
Bak ben sana bir hikaye anlatayım ya sen iyice bir anla şu meseleyi bak.
Ömer yavaş gider misin? Ömer!
Bak bir gün o sizin salıverdiğiniz çocuklardan biri ne yaptı biliyor musun sen? O suçlu o şerefsizlerden bir tanesi bir mahalleye dalıyor böyle. Akşamın bir üstü bir tane çocuk da böyle duvarın üstünde oturmuş. Hiçbir şeyden haberi yok. Geliyor hiçbir sebep yokken çocuğun ensesine bir tane patlatıyor tokadı. Ha, bu da durur mu? Bu da itin teki tabii. Dalıyorlar bunlar birbirlerine. Ama nasıl kavga ediyorlar biliyor musun? Böyle yani. Birbirlerini öldürecekler. Keşke geberselermiş zaten sokağın ortasında ama gebertemiyorlar işte. Araya her zaman o sokağı kullanan, yani okulundan evine dönen, hiçbir şeyden haberi olmayan pırlanta gibi bir çocuk girmiş. Yani ailesinin göz bebeği, örnek bir öğrenci çocuk, anlatabiliyor muyum? Tek derdi ailesi ve okul, başka hiçbir derdi yok bu zavallının. Giriyor aralarına bunlar ayırmak için ha. Bak başka hiçbir kabahat de yok. İşte o çocuğu orada kalbinden öldürüyorlar. Bıçağı saplıyorlar, çocuk oracıkta ölüyor.
Ömer yavaş gider misin?
Bak aile dağılıyor. Her şey darmadağın oluyor doktor ya. Kim suçlu doktor hanım?
Yavaş gider misin Ömer lütfen?
Doktor bana bunun hesabını kim verecek ha? Kim suçlu doktor? Bana cevap ver Nilüfer.
Ömer yavaş.
Bana cevap vereceksin, bana cevap versen. Kim suçlu ya? Kabahat bende değil mi? Yani her şeyin kabahatlisi benim çünkü. Tamam ben suçluyum doktor. Neden? Çünkü bu çocuğun ben psikolojik altyapısını çözemedim doktor. Ha bunun anasıyla babası kavga etmişler o gün. Çocuğun kalbi kırılmış. Ben onu çözemedim doktor. Çünkü ben suçluyum değil mi? Suçlu benim doktor ben.
Ömer!
Senden çok özür dilerim bunları çözemediğim için doktor.
Ömer!
Bak biliyorum. O aile için çok zor. Zordur. Hatta ölmeyi isteyecek kadar zordur. Ama bu anlattığın haklı olduğunu göstermez. Tamam?
Ya ben, e, ben biraz ben abarttım biraz. Kusura bakma.
Ne demiş bizim Freud biliyor musun? İnsan hayatta karşılaştığı kişilerin kalıntısıdır. Ve sen Kuzey'i kendi kalıntının altında ezmek istiyorsun. Ben bunu görüyorum. Ama buna müsaade etme. Anladın mı beni?
Yavaş. İyi misin?
Eğer buradan gidersen ikimiz de daha iyi olacağız bence.
Bak, e, ana cadde üstündeyiz. İzin versen eve bırakayım.
Gerek yok. Sağ ol.